Bankalar battı. Yani 13 sene önce söyledik. 13 sene önce. Bunun binlerce şahidi var. Yani o zamanki benim sosyal medya şeyleri falan, Instagram'ım, Twitter'ım, öbürlerini kullanmıyordum. Facebook kullanıyordum. O sayfam 13 sene önceki durmuyor olabilir. Ama kitapta var yazdığım. Bir Devlet Uyanıyor kitabında. Her neyse birçok da şahidi var zaten bunun. Birebir söylediklerimiz oluyor. Amerika'da bankalar batıyor. Amerika'da çok değişik işler oluyor. İlk defa Amerika'da işte Pentagon'un içinde çatışma oluyor. İki tane başkan durumu var. Tekrar tekrar söyle, anlatmayacağım uzun uzun. Ondan sonra doları rezerv para olmaktan neredeyse bugün 80 civarında ülke çıkarmış durumda. Ama şöyle bir anda sıfırlayamıyor ki adam, kasasındaki doları harcayacak tabii ki. Kademe kademe bırakıyor ama bırakıyor. Ondan sonra 2-3 banka batıyor. Reasürans şirketi 134 banka sırada diyor. Hatta bir kısmı battı da duyurulmuyor diyor. Ondan sonra Amerika ile ilgili söylüyorum sadece. Bir sürü bir sürü haberler geliyor. İşte bu salgın döneminde Amerika bunu kompanse edemiyor. Sağlık sistemi batmış durumda, bitmiş durumda. Bizim bir gün söylediklerimizi bizle Twitter'da tartıştıkları gün o saatlerde muhtemelen, çünkü bize ertesi gün yansıyor Amerika'daki saat farkından dolayı. Ertesi gün yansıyor ki Trump birebir söylüyor. Sonra Biden söylüyor. Bakın Biden söylüyor. Kendi ekonomimizle ilgili bazı şeylerin altını dolduramıyoruz, kompanse edemiyoruz diyor. Biden söylüyor. Birileri işte geçen gün hala başka bir tarane okuyor. Bakın şimdi dün düşen haberi söylüyorum. Dün düşüyor. Prepare for the unthinkable. Bu İngilizcesi. Trillions of dollars in US Treasury bonds falan falan. Türkçesini söylüyorum. Düşünülemez olana hazırlanın. Ama tabii Kazım Yurdakul'u dinliyorsanız düşünülebilir olan. Hani bizde de bankalar batınca ekonomistler dedi ya, beklenmedik bir batıştı. Allah Allah. Yani birisi söyleseydi Kazım Yurdakul bekliyordu. 10 senedir bekliyordu bunu. Söylüyordu da hep yani. <laughs> Avrupa'ya ve 110 ülkeye akıyor ABD hazine tahvili ve ABD şirketinin bakın ifadeye dikkat edin. Kim kullanıyor bu ifadeyi Türkiye'de? Kazım Yurdakul kullanıyor. İflasın eşiğine geldiğine dair endişe verici gerçeği ortaya koyuyor. Tüm Avrupa'ya ve ötesine şok dalgaları gönderecek olan yaklaşan yıkıcı çöküme hazır olun. Ya bundan 2 ay önce İngiltere Merkez Bankası demişti. 2'den fazla, 3-4 ay önce. 2 yıl içerisinde sürüne sürüne çökeceğiz demişti. Ben bunu sosyal medyama koymuştum. Yine bizim orada Türk gibi görünüyor ama herhalde İngilizlikleri var kanlarında. Ya hocam amma da abartıyorsun yazmışlardı. Ya ben abartmıyorum. İngiliz Merkez Bankası'nın söylediği şeyi koydum aynen buraya. Sonra bir çocuklar silgi yiyor, beslenmeye götüremiyorlar. Onun haberini koydum. Ona da dediler, oo hocam abartıyorsun İngiltere falan. Ya ne kadar İngilterecisiniz siz ya. Avrupa aşığı olmuşsunuz ya. Avrupa sevici olmuşsunuz.
Çünkü o haberde Guardian'ın haberiydi. Onu koydum. Benim haberim değildi. İşte orada İngiltere'de elektrik faturalarının 4 kat arttığı, bundan 1,5 yıl önceden bahsediyorum. Şimdi değil. Ondan sonra bunları yazıyorduk, anlatıyorduk. İşte bakın Amerika ile ilgili son bilgi. Tekrar ediyorum. Hızlıca Amerika'nın hazine tahvilleri Avrupa'ya akıyor ve 110 ülkeye. ABD şirketinin iflasın eşiğine geldiğine dair endişe verici gerçeği ortaya koyuyor. Yaklaşan yıkıcı çöküme hazır olun. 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 İşte bu. Evet, başka haber. Şimdi bakın, İsveç konusunu konuşuyorduk. Ne diyorduk? İsveç ya da NATO alacaklarımız var. Oraya biz büyük bir oyun oynuyoruz. Hatta bu oyunun bir parçası İsveç'te de Finlandiya. Onlar da bir zaman sonra Türk Devletler Birliği'nin o hattın, Japonya-Kore hattının bir parçası olacak ki bu arada bizim devlet görevlilerimizin, Hakan Fidan Beyefendi'nin Kore, Japonya gidiş gelişler böyle bir hızlandı. Onu da hatırlatıyorum. Ama özellikle İsveç bağlamında ne dedik? Türkiye şimdi bunun önünü açıyor gibi oldu. Daha meclisi var, onaylayacak. Daha da böyle bir adım ileri, iki adım geri bir sürü satrancın oyunu var dedik, değil mi? Ha, bu oyunlar bitti. En son İsveç NATO'ya dahil oldu. Rusya öbür tarafından çıkar dedik. Değil mi? Bakın şimdi ne oldu? Macaristan'dan İsveç'e onay çıkmadı. Nasıl? Süper değil mi? İşte oyun böyle oynanıyor. Türkiye kabul ediyor, Macaristan etmiyor. Sonra Macaristan edecek, öbür etmeyecek, bilmem ne falan filan derken biz alacaklarımızı alacağız oradan. Herkes alacak alacağını bu gizli cemiyetlerden. Dünya gizli cemiyetlerden kurtarılıyor. Tamam. Geçen çok kutuplu adil dünya birisi yazmış. Öyle bir şey yok. Yani Çin devlet başkanı söyledi. Rus devlet başkanı söyledi. Ben de söylemiştim. Hatta One World One Value demiştim Türker Akıncı'nın programında. 3 gün sonra Rus Maliye Bakanı bana dediler ki hocam bu kavram ne? İşte duyun dedim bu kavramı. Daha çok duyacaksınız. One'lı kavramlar. Ondan sonra Rus Maliye Bakanı tweet attı. One World One Value diye. Biz daha neyi bilelim ki bilmiyorum. Yani burada bilmek de mesele değil. Mesele şu önümüzü görebilmek. Herkesin önünü görebilmesi. Ona vesile olmaya çalıştığımız için burada bilmek mesele. Eğer yanlış yollar gösteriyor olsak dolayısıyla işte bu teyitler olmaz. O zaman da zaten burada izleyicimiz de olmaz. Denir ki ya hocam biri bildin de işte 3 bilemedin, 5 bilemedin. O zaman da zaten kimseye doğru bilgiyle ilgili vesile olamıyor oluruz. Burada olmamızın da anlamı olmaz. Ve tabii yine bir teyit bakın. Nereden geliyor? Hakan Fidan Beyefendi'den geliyor. Herhalde güvenilirliğinden sıkıntı yoktur. Ne diyor bakın? Aynen. Uluslararası sistemde kalıcı bir dönüşümün işaretinin yaşandığı günlerden geçiyoruz. Yeni bir jeopolitik ve jeoekonomik denklem oluşmakta ve Asya'da bunun tam kalbinde yer alıyor. Nokta.
Yani daha nasıl teyit olalım bilmiyorum. Bu arada bir parantez açalım. Bakın bir şey daha söyleyelim. Yaklaşık 11. 11 bu senenin önemli rakamı değil mi? 11, 17, 28. Herkes de soruyor, onu da söyleyelim. 11, 17, 28 çok kabaca söyleyeyim. Oğuz Kağan numerolojisidir. Numeroloji Oğuz Kağan rakamlarıdır. 11, 17, 28. Her birinin özel anlamları vardır. Bununla ilgili hatta işte şeyde Türk Devletler Birliği'nde Binali Bey'in oturduğu ilk koltuğun 11 numara oluşu. Efendim Türk evinin, New York'taki Türk evinin 821 numara adres numarası. 28'den 1. Posta kodunun 10017. Yüksekliğinin 171 metre oluşu ilgili de örnekler de vermiştim. Bizim de programımız 11.17'de başlıyor. Herkes soruyordu niye 11.17 diye. İşte bu sene 11'ler, 17'ler, 28'ler senesi ve buradan sonraki seneler artık bu yüzyıl diyelim. 11 tane büyük ilimizde kayyum ataması olabilir. Herkes not etsin. Parantez içinde 11 ilimizde kayyum ataması olabilir. Nereden çıkartıyorum? Devlet Bey bir şey söyledi. Devlet Bey işaret eder. Devlet o yöne yürür diye biz biliyoruz. Devletin yürüyeceği yönü işaret eder tabii. Yani Devlet Bey söylediği için yürümez elbette ki. Bunu da araya eklemiş olalım. Bir başka şey ekleyelim. Geçen gün Putin Türkiye artık gaz merkezi olmayacak, işte Rusya'yla sorun yaşıyoruz, efendim İsveç'e izin verdik vesaire dediklerinde insanlar ne demiştim? Bizim Rusya'yla ve Çin'le kısa dönemde hiçbir sıkıntımız olmaz. Şu anki vaziyetler değişmedikçe, yani şu anki liderler ve onlara bağlı grupların iktidardaki durumu değişmedikçe değişmez demiştim. Nitekim yine buna teyit oldu. Bakın Putin ne dedi? Birisi şimdi bana benimle ilgili bu Rusya meselesiyle yani abartıyor işte, biz Rusya ile bak ne oldu, Rusya ile küsüyoruz işte, zaman da gelecek, Rusya bize saldıracak, öyle yapacak, böyle yapacak diyen birisi şimdi söyleyeceğim şeyi Putin'in kıvırması olarak vermiş. Şimdi bak canım kardeşim, ben demişim ki böyle böyle olacak. Bazen böyle kötü polis, iyi polis oynayacağız ama hiçbir zaman kopma olmayacak demişim. Dolayısıyla bu Putin kıvırıyor anlamına gelmez. Sen hikayeyi anlayamıyorsun anlamına gelir. Putin o gün gerekiyordu, onu söyledi. Bugün bak daha bir hafta geçti. Gereğini söylüyor. Diyor ki Türkiye gaz depolama değil, elektronik ticaretten dağıtım yapan bir gaz üssü haline gelecek. Yani siz diyor yanlış anlamıştınız. Ben aslında geçen hafta onu düzeltmeye çalıştım. Tam düzeltemedim demek ki. Bak bu hafta düzeltiyor demiş. Çünkü Avrupa'nın transit geçiş noktası, Türk dostlarımızla bu konuyu karşılıklı çıkar atmosferinde görüşeceğiz diye de devam etmiş. Bunu da Putin söylemiş. Bu arada Hakan Bey'in Güney Kore Dışişleri Bakanı Park Yin'le görüşmesinde Park Yin konuşmasına Türkçe başladı. Herkes hatırlar mı? Yıllar önce Sayın Cumhurbaşkanı dil bilmiyor diye birileri diline dolamıştı. O da demişti ki yani ben Türkçe konuşacağım, bizim dilimiz Türkçe, herkes Türkçeyi öğrensin. İşte herkes Türkçeyi öğreniyor. Sonra biz geçen sene Somali Resmi dil haline getirdi Türkçeyi dediğimizde birileri ay aman sanki Somali'de çok önemli falan diye, sanki bu zamana kadar bir yerlere de Türkçe konuşturmuşlar. Ondan sonra Amerika'da, İngiltere'de falan başarmışlar bu işi de Somali'de biz yapınca beğenmedi hanımlar beyler. Ama biz ötesini söyledik. Afrika'da bazı ülkelerde resmi dil olmasa da, özür dilerim, tek dil, zorunlu dil haline getirilmesi de resmi olarak kullanılan dil. Bazı yerlerde resmi olmadan kullanılan dil. Balkanlarda bölge bölge, belediye belediye resmi dil haline gelmeye devam ediyor. Bunların hepsi ilerleyen zamanın habercileri diye söyleyelim.